Hepinize merhaba. Nişantaşı Tatlı Avı serimizin dördüncüsüyle karşınızdayım. Bugün yanımda Sydney var. Merhaba Sydney. Evet, size yalayarak merhaba dedi. Şimdi biz evden çıktık. Şu anda Abdi İpekçi Caddesi'ndeyiz ve People of Coffee'ye gidiyoruz. Size daha önce de bahsetmiştim. Şimdi e, oraya gideceğiz ve Aydan oranın sahibi, daha doğrusu işletmeci ortağı diyeyim, eşiyle beraber işletiyorlar ve bugün de biraz müsaitmiş. O yüzden kendisi bana zaman ayırdı e, sağ olsun. Ve şimdi biraz kendisiyle sohbet de edeceğiz. Gelsin People of Coffee bölümümüz. Aydan biraz bekleyeceksin bizi. Çünkü bu kız her yeri yine kokluyor. Hadi bakalım. Bugün hava çok güzel. Şimdi geldik. Sid'i de buraya bağladım. Ve Aydan'ı bekliyoruz. Şimdi o da gelince içeriye geçeriz. Size biraz tatlıları gösteririm. Sonra tatlımızı seçeriz. Kahvemizi söyleriz ve Aydan'la sohbete başlarız. Yani şaka gibi yağmur başladı. Ve bu güzel yeri terk edip içeriye girmek zorundayız. İçerisi de gerçi çok güzel de dışarıda olsaydık tabii daha tatlı olurdu. Gel bakalım. Gel gel gel. Evet, kaçtık içeri. Şimdi Aydan'la buluştuk. Kendisinin yanında çok heyecanlıyım. Tanıdık bir yüz kendisi.
Hoş geldin Elif'ciğim.
Aydancığım hoş geldin.
Hoş geldin, sen de hoş geldin.
Evet, ben hoş geldim aslında.
<laughs>
Sen benim kanalıma hoş geldin.
Çok mutluyum.
<laughs>
Sefalar getirdiniz.
Ve şimdi aslında tatlı bölümüne gidelim.
Evet.
Tatlımızı ve kahvemizi söyleyelim Aydancığım.
Haydi buyurun. Elif,
Galiba beni ilgilendiren kısım şuralar mı?
tatlı kısmı mı? Peki biz burada gördüğün her şeyi kendimiz yapıyoruz. Aşağıda bir mutfağımız var ve hatta hemen burada göreceğin bu tatlı hanımefendi Neslihan. <laughs>
Çok memnun oldum. Ellerinize sağlık. Evet, hepsi el, el yapımı.
ee, ilgi alanımızı tatlı oluşturuyor anladığım kadarıyla, doğru mu?
Tatlı ve kahve oluşturuyor.
Tatlı ve kahve. Peki önce o zaman şurada hemen tatlılardan bahsedersem çok güzel bir limonlu cheesecake'im var.
Evet. Hı hı.
Yanında beyaz çikolatalı brownie.
Hı hı.
Onun yanında San Sebastian.
Hı hı.
Güzeldir. E, Devil's Heaven diye bir ürünümüz var. Bir dilim kalmış. Dükkanımızın en çok satan ürünlerinden bir tanesi. Özelliği vegan olması.
Hı.
İçinde hiçbir hayvansal ürün yok. Bo- şeker de yok. Şeker yerine bolca bitter çikolata var.
Bitter çikolata. Hurma yok mu?
Evet.
Hurma da.
Hurma da yok. Sadece bitter çikolata var. yüzde yetmiş üzeri.
Çikolata oranıyla.
Şimdi ben bunu tabii ki denedim daha önce ve gerçekten çok beğendim.
<laughs>
Yani bu hani günlük e, tatlı ihtiyacınızı gideren bir tatlı aslında.
Evet. Özellikle hani spor yapıyorsanız, e, hayvansal e, gıda tüketmiyorsanız, şeker tüketmeyeyim diyorsanız böyle o çikolatayla bir kendinizi şımartabilirsiniz, öyle diyebilirim.
Ah, çok güzel.
Arkada madlenler var. Ben onları da çok seviyorum tabii ki.
Şöyle çekeyim.
Onun yanında böyle unsuz kek var.
Aydancığım.
O da glutensiz.
Ben madleni de çok seviyorum bu arada.
Çok güzel keklerimiz var. Bir tanesi e, zencefil tarçın portakal. Bu tabii böyle marble kek çikolatalı.
Hı hı, çok güzel.
Bunun haricinde krosanlarımız hep var. Ee, içinde böyle Nutellalar, işte ballar, marmelatlar, hani akla gelen hayal et güzel bir e, kruvasan yapabiliriz gibi.
Her şey. Çok güzel, harika.
Bugünlük bir, ha bir de apple pie'imiz var.
Harika. Ha, apple pie. Evet, bu da klasik değil mi?
Apple pie. O da klasik bizde.
Sizin klasiğiniz.
Hep mutlaka var. Bu unsuz kek, apple pie, devils. Bunların hepsi People of Coffee klasiklerinden. Hangisinden denemek istersin? Bence bir, birkaçından.
Ben galiba apple pie alacağım.
Apple pie birkaçından mı denesek acaba? Böyle birlikte hani bu günaha ortak olalım.
Sen bana tamam peki o zaman yardımlaşarak diyorsun.
<laughs> Tamam, yardımlaşarak. Peki bir tanesi apple pie olsun.
O zaman apple pie olsun.
Öbürü ne olsun sen söyle.
Tamam, sen, sana bırakıyorum. Sana bırakıyorum.
Biz madlen alalım. Apple pie'imiz var. Bir de Neslihan biz ne tadalım? Limonlu cheesecake. Tamam, bir de limonlu cheesecake o zaman.
Tamam, tamam, karar verilmiştir.
Teşekkür ederiz. Anlaştık.
Ve filtre kahve içeceğiz.
Ne içeceğiz? Filtre kahve içeceğiz.
Evet.
Tamam. Filtre kahve alıyoruz. Filtre kahvemiz Kolombiya. Güzeldir, lezizdir. Zaten çok taptaze.
Zaten evet, yani ben e, sana güveniyorum o konuda. Zaten kahveleri sormaya geldim asıl.
Memnuniyetle.
Yani tamam.
Onları da anlatacağım.
Şimdi o zaman masamıza geçelim, bekliyoruz.
Masamıza buyurun.
Sydney, bunu kim yaptı? Biz Aydan'la tatlı seçerken.
Şöyle Mikrosaray e, olan Mikrosaray
Hı? Bu ne? Saksıdan sen mi aldın onları? Kim aldı?
bir, bir bağlantı kuruluyor mu anlayamadım ben.
Topla çabuk onları. Çabuk topla, kime diyorum?
Dükkana biri mi geldi? Şimdi şöyle, ben bu dükkanın sahibiyim de dükkana ben bir arkadaşımız mı geldi?
Kime diyorum? Bunlar ne bunlar? Ha? Onlar ne? Beni yalama. Aydan'dan özür dile çabuk. Şimdi masamız bayağı bir torpilli <laughs> bir şekilde.
<laughs>
Her şey var. Ay ne kadar güzel. Tabii bu bunun için ağzımın suyu şöyle yandan ayrı akıyor. Onu söyleyebilirim.
Yani söyleyeyim, benim de en sevdiğim, en klasik olan bence.
Evet, en klasik olan bence de çok güzel.
En klasik olan. Evet.
Burada şey, kahvemizi de söyledik.
Kahveyle de yakışıyor.
Evet, ben de kahvemi hemen koyuyorum. Yani yerken de bir yandan tabii ki Aydan'a sorularımı soracağım. Şimdi Aydancığım, önce seni biz Aşk Kendini Kanal Türk'teki bir belgeselle tanıdık değil mi?
Evet, doğru. Yani epey sürdü Elif. Böyle hani yaklaşık on yıl kadar. Ben şanslılardandım, dünyayı gezdim. Aşk kendiniyle.
Yani gezme gitmediğin yer neredeyse yok gibi bir şey yani.
Ya dünya gez gez bitmez bence.
Evet, o da doğru.
<laughs>
<laughs> Yani doymamış.
İki, iki tur daha gezerim.
Evet.
Beraber de gezerim.
Ya evet, ne güzel olur valla. E, e, o on yıl sürdü.
Çok çok isterdim, evet.
on yıl sonunda sen...
Ee, on yıl sürdü, evet. Sonra yani gezi programı bitti. Benim hani Kanal Türk'ten de bağlarımızı kopardık. Derken e, karşıma bu belgeselleri çekerken çekerken bir kahve belgeseli projesi geldi. Tabii ben bir kahve tiryakisi, kahve müptelası olarak dünyayı gezdiğim o yıllarda da gittiğim her yerde, her ülkede, yani yetiştirilen yer varsa orada, değilse hani İtalya'da espressosu, yani Avrupa'da her yerde kahve içtim, kahve taşıdım İstanbul'a geri dönüşte eve. Çok sevdiğim bir şey. Dolayısıyla kahve belgeseli deyince de gözlerim parladı. Sonra eşimle beraber e, bir kahve belgeseli çekmek üzere Brezilya ve Kolombiya'da devam eden böyle yaklaşık bir buçuk iki aylık bir seyahate çıktık. Tabii hazırlıkları çok uzun sürdü. Önce ön hazırlığını yaptık vesaire derken belgeseli çektik.
E tabii. Belgeseli bu arada ben de utanarak söyleyeyim, e, seyretmedim. Ve Aydan'a hemen onu sordum. YouTube'da mı bulabiliyoruz, Vimeo'da mı bulabiliyoruz?
Evet. Belgeselin ismi Bir Fincan Kahve İçin. Ee, YouTube'da, Vimeo'da e, var. Linkleri de bir şekilde paylaşırım eğer e, ilgilenenler olursa.
Tabii ki, tabii ki çok sevin.
Ben de paylaşırım mutlaka.
Tabii, evet, ben de paylaşacağım.
Güzel bir belgesel oldu ama belgeselin güzel olmasından ziyade belgesel benim hayatımı değiştirdi. Çünkü ben ve e, Ali artık hayatlarımıza hani reklamcılık ve televizyon dışında tamamen bunları bırakıp kahve üreticisi olmaya karar verdik bu belgeselin ardından.
Ya işte. Siz kahveyi direkt üreticiden alıyorsunuz. Yani yurt dışından direkt siz alıyorsunuz değil mi?
Elif şöyle, şöyle maalesef e, ülkemizin içinde bulunduğu durum, dolar yani euro yabancı paralar karşısındaki halimiz münasebetiyle tabii ki birebir de çok, çünkü birebir de alabilmek için konteyner bazında çok yüklü miktarlarda kahve almak icap ediyor.
Arada bir aracı firma. Hı hı, hı hı, hı hı. Hı, anladım.
O yüzden ilk başta aslında bunu yaptık ama şimdilerde artık buna gücümüz şu anda yetmiyor. O yüzden de direkt biraz da tedbirli olmamız gerekiyor.
Anladım. Biraz da zaten tedbirli olmanız da gerekecek.
O yüzden bir aracı vasıtasıyla alıyoruz aslına bakarsan. Şimdi biz yine istediğimiz yerden ama bir aracı vasıtasıyla alıyoruz.
Daha çünkü az miktarlarda almak istiyorsunuz.
Daha az miktarlarda almak zorundayız.
Anladım ama kahveler sonuçta aynı. Sizin bildiğiniz, zaten seçtiğiniz kahveler.
Evet, bizim seçtiğimiz kahveler ama bir, evet bildiğimiz üreticiden ama bir aracı vasıtasıyla.
Yani bildiğiniz üreticiler.
Bu aracıya da evet yani
Anladım. O anladım ama benim için önemli olan senin süzgecinden geçmiş olması.
evet, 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 evet.
Senin o kadar e, her türlü kahveyi denedikten, dünyanın her yerinde denedikten sonra yani seçmiş olduğun bu kahve olması benim için çok önemli.
Evet, özenle seçiyoruz.
Ben de zaten e, tabii yani orası kesin.
En iyisini almaya çalışıyoruz.
Bunu zaten çok seviyorum. Yani aroması bu, onu da ya evet yani söylemem gerek.
Evet, senin baştan beri en sevdiğin filtre seviyorsun. Filtre kahveyi seviyorsun.
Şimdi bu üçüncü nesil mi? E, ne deniyor?
E, evet, yani biz üçüncü nesil deniyor.
Yeni üçüncü de ha.
Üçüncü nesil kahve deniyor bizim gibi dükkanlara ama biz üçüncü nesil değiliz tam olarak. Neden diye soracak olursan.
Evet.
Çünkü üçüncü nesilde böyle Bir sürü kahveyi bir dükkan bir sürü kahveyi kendi kavuruyor. İşte her üretime göre değişiyor kahvelerin çeşitleri vesaire. Biz biraz daha aynı lezzeti, aynı çeşit kahvelerle aynı lezzeti tutturmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla hani geldiğin zaman senin burada içtiğin kahve seni şaşırtmıyor. Sen biliyorsun ki filtre kahve Kolombiya ve sen onu seviyorsun ve her geldiğinde aynı tadı alıyorsun gibi.
Ay evet ve bu benim için çok önemli bir şey. Çünkü ben o ekşi kahveyi sevemedim gitti Aydan ya.
Biraz o ekşilik aslında şöyle bir şey Elif. Ekşi kavurma profiliyle ilgili bir şey. Ekşi kahve böyle kahveyi daha az kavrulduğu zaman kahve ona göre bir profil ayarlandığında daha asidik, daha o ekşi diye adlandırdığın tatlar daha ön planda oluyor.
Ha, benim sevdiğim daha fazla kavrulmuş mu oluyor?
Seninki orta kavrulmuş.
Ha, orta kavrulmuş.
Medium roast diyoruz biz buna.
Peki daha fazla kavrulmuş olsa ne tadı alacağım?
Böyle Italian, Italian roast, dark roast deniyor onlara ki aslında kahvecilik dünyasında hiç de makbul değil. Çünkü aslına bakarsan ne kadar kavurursan kokuyu kahvenin tadını o kadar örtüyorsun içindeki orijinal aromalarını. O yüzden böyle evet incecik bir çizgi var.
Çünkü yakıyorsun aslında.
Ekşi olmakla yanmış olmak arasında çok ince ve çok tatlı bir çizgi var bence. Orada olmak önemlisi.
Ve siz bunu başarıyorsunuz yani.
Elimizden geldiğince bunu yapmaya çalışıyoruz.
Hemen şimdi bir yudum kahve.
Yani çünkü daha koyu kavrulduğu zaman da bu sefer kahve o çekirdek içindeki aromasını, kendine özgü o tatları kaybediyor.
Hatta şöyle alayım.
Öyle bir şey.
Evet bak bu beni hiç şaşırtmayan. Ne zaman buraya gelsem zevkle içtiğim.
Aynı şeyi aldın. Ama ama böyle ekşi değil, seni zorlamıyor.
Evet.
İçimi yumuşak ve kolay.
Değil. Yumuşak. Evet.
Ama aslında bir o kadar da kuvvetli bir kahve yani böyle şey.
Evet işte tam onu diyecektim. Yani aslında aromalı da bayağı.
Evet, evet, evet.
Değil mi?
Yani biz bunu tamamen bizim damak tadımızla ilgili bir şey.
Ya tam tatlı yanına.
Galiba öyle.
Yani her şey, daha doğrusu her şey yanına. Yani sabah kalk, kalk ayılmak için de.
Yani evet, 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 evet. Günün her saatinde bir keyifle içilebilecek kahveler üretmeye, yapmaya gayret ediyoruz.
Evet, günün her saatinde.
Kayıt.
Şimdi tatlıları tatma zamanı. Bunu ben kestim. Bu limonlu kek.
Nasıl Elif?
Aydan bu harika. Bunun altındaki bisküvisi o kadar tatlı güzel ki. Bunda limon limon e, suyu da var galiba.
Limon kabuğu rendesi, limon suyu.
Hmm. Çok güzel arkadaşlar. Hemen bunu bitirip şu şeye geçeceğim ama onu senin bıçağınla böleyim.
İstediğin gibi.
Apple pie. Bunu ister ısıtabiliyorsunuz, söylemiştik.
Evet, şu şekilde aynen öyle.
İster şey yapıyorsunuz.
Sen de mi? Ama onlar sana iyi gelmez.
Bunu yiyeceğim hemen.
Ben açıkçası elmanın hafif diri kalmasını çok beğeniyorum. Yani böyle ölmüş, pörsümüş, içinde sıvısı akmış elma sevmiyorum.
Afiyet olsun. Biraz
Yani böyle biraz dişe gelmesi bence harika olmuş. Bunu, yani bu gerçekten benim için çok özel bir tatlı, öyle söyleyeyim. Bunu elimle alacağım Aydancığım. Bulut.
bulut değil mi? Benim de favorim.
Çok seviyorum ya. Bunun içinde badem ezmesi mi var?
Toz badem, e, tereyağı. Bu, bu lezzeti, bu güzelliği veren o.
Üstündeki bu tatlı bir...
Tarif vermiyoruz maalesef canım. <laughs>
Arkadaşlar gördünüz, denedim. <laughs> Yani ne kadar oranda Aydan? Madem bunu koyuyor.
Bir gün beraber yaparız istersen. Bak bunu da söylüyorum.
Hmm, tamam, çok sevinirim.
Mutfakta.
Tamam.
Tamam. Bir gün birlikte mutfağa gideriz.
Çok sevinirim. Çok teşekkür ederim.
Afiyetle.
Aydan, peki başka şimdi mesela sana e, sorum şu. Yani şimdi televizyon tadını bir kere almış biri olarak televizyonculuğu nasıl özlemiyorsun? <laughs>
Elif diyorum yani beni.
Yani şuna bak yani bir profesyonel ve ben tir tir titriyor gibiyim yanında. Yani nasıl şey yapacağım? Diyorum ki bir şey yaparsam Aydan beni düzeltir falan.
Ay ben de heyecanlıyım. Ben de heyecanlıyım gerçekten. Şöyle hani gerçekten seyahat etmek dünyanın hani en keyifli, hani yani nasıl tanımlayacağım bilmiyorum. Bir de çok seyahat etmeye alışınca bünye, mesela bıraktım ve dükkan dükkanı açtık. Hani burada da çok koşuşturuyorum, yoğun bir hayat, çok sevdiklerim geliyor. Ve hani böyle çok keyifli zamanlar da geçiriyorum ama beni bıraksan yani hayatım boyunca sadece seyahat edebilirim.
Seyahat edebilirsin.
Gerçekten edebilirim. Yani kanımda var. Var.
Peki yine o zaman sana son bir sorumla klasik sorumu soruyorum. En çok nereyi, neresi kalıyor aklında veya geri dönmek istediğin, böyle burnunda tüten bir yer dünya üzerinde? Hadi sana iyilik yapayım, ilk üç. <laughs> Evet.
İlk üç, tamam, bu güzel oldu. İlk üç güzel.
Evet, en, en demeyeyim de.
Bir defa şunu itiraf edeyim. Her seyahatin en güzel yanı işin ucunda eve dönmek olması, İstanbul'a dönmek olması.
Hmm, anladım.
Bir defa bunu cebimize koyalım.
Anladım.
Yani eve dönmek hep güzel. İstanbul'a dönmek hep güzel ama ben Akdeniz kanı taşıdığımı düşünüyorum. Dolayısıyla böyle hayatımın bir döneminde hiç kısmet olmadı yurt dışında yaşamak ama ben İspanya'da herhangi bir yerde hayatımın bir zamanda yaşamayı çok isterim.
Çok beni çekiyor. Yani İspanya'nın herhangi bir yeri olabilir.
Herhangi bir yeri.
Listemin başında yer alıyor.
Tamam.
İki, Londra tutkunuyum.
Ay ben de. Evet, ben de çok ayrı.
Evet, yani hani listemde Londra var.
Evet.
Ve çok enteresan, beş benzemez olacak ve Tokyo kaynıyor.
Ben bu saydığın ilk üç yer yerinde sadece Londra'ya gittim biliyor musun? Yani İspanya'nın hiçbir yerine gitmedim.
Ne?
Evet, yani denk gelmedi.
Hemen şu pandemi işleri bitsin, gitmemiz lazım.
Tamam. Aydancığım çok teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Yani çok kısa bir şey oldu, görüşme oldu bu. Daha uzunlara inşallah, daha büyük uzun programlara diyelim. Yani ben de böyle bir dilek göndermiş olayım.
O kadar keyifle, o kadar keyifle takip ediyorum ki iyi ki geldin.
Yani çok teşekkür ederim. Sen de iyi ki böyle bir yer açmışsın.
Teşekkür ederim.
Kahveler gerçekten harika. Yani Nişantaşı'nda zaten daha önce de ben daha önce bütün kahveci olsun veya tatlıcı olsun veya hani yemek yeri olsun hep biliyorsunuz ilk beşimde People of Coffee yer alıyor zaten. Hatta ilk üçümde yer alıyor. Ee, ve hep bahsediyorum buradan. Gerçekten harikalar. Yani hem işletme olarak zaten görüyorsunuz, yani söylemiyorum onu ama lezzet olarak da kahve olarak da iyi kahve içmek isteyen buraya gelsin diyeyim Nişantaşı için.
O zaman bir de sözüm olsun.
İyi kahve ve tatlı.
Bir kez, bir, bir gün birlikte kahve kavuralım.
<gasps> Ay yaşasın, tamam.
Olur mu? Bir gün birlikte kahve kavuralım.
Ve onu öğreniriz birlikte nasıl kavruluyor ve e, nasıl neler yapılıyor, değil mi? Yani e, o makineleri hep ben zaten çok merak etmişimdir zaten.
Epey ilginç. Epey, epey ilginç, ilgi, ilginizi çekebilir.
<laughs> Çok teşekkür ederim Aydancığım tekrar e, kanalıma katıldığın için, bu programı benimle yaptığın için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Elif. Uğurlu gelsin.
E, evet, teşekkür ederim inşallah. E, ben Elif Tüfekcioğlu, Aydan Önder'le birlikte e, bu programı yaptık sizinle. E, ve eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen kanala hala abone olmadıysanız da abone olmayı <laughs> unutmayın.
Hemen abone olun, hemen.
E, biz Aydan, Sydney ve ben Nişantaşı People of Coffee'den bildirdik. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.